Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kelebek iple şal yaptım. Onu göstereceğim. Şöyle ölçülerini ne kadar yaptım, kaç başladım. Şöyle bu saçaklarını takmasını falan bunları göstereceğim. Ben şalımı ördüm, bitirdim. Bir tarafının bu saçakları tek kaldı. Şöyle ipim hakkında bilgi vereyim. Kelebek ip diye geçiyor. Şu şekilde bir ip. Şöyle. İp böyle ara ara şu desen, şu tüylü yer olduğu için şöyle kendiliğinden bir desen oluşuyor. Bakın. Bu şekilde oluyor. Uzunluğu 160 santim, eni de 50 santim. Eni 50 santim oldu. Uzunluğu da 160 santim oldu. Tam güzel bir boyu oldu. Şimdi boyunun hepsini gösteremiyorum. Şöyle ben normal şu 7 numara şişlerle yaptım. Ben önce 5 numarayla başlamıştım. Çok sıkı güzel olmadı bu. Çok böyle hiç güzel durmadı. 7 numara şişlerimle yaptım. Normal yapılışı da şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayayım. Normal örgüyü başladığımız gibi şöyle başlayıp az bir şeyle başlayacağım. Yani zaten düz örülüyor. Normal örgü başladığımız gibi başlayıp şu iplerin nasıl geldiyse öyle olduğu geldiği gibi örüyoruz. Böyle yeterli. Şimdi şöyle düz örgü. Hepiniz biliyorsunuzdur. Şöyle yani bu şişlerle kolayca örülüyor. Yani çok kolay örmesi. Ben şalı 52 ilmek yaptım. 50 ilmek yapmıştım. 2 tane küçük olur sanki diye 2 tane daha artırarak 52 ilmek yaptım. 52 ilmeğimiz de 50 santim, 49-50 gibi oldu yani böyle.
Şöyle biraz kameramı kaldırayım. Şimdi bir de saçağını nasıl ayarladığımı, takarken nasıl ayarladım onu göstereceğim size. Şöyle. Böyle bunlar kendiliğinden desen oluşturuyor. Çok güzel bir görünüm sağlıyor. Çok güzel görünüyor. Şimdi aynı bunu örgüde ördüğümüz gibi baştakini örmeden alıp yine böyle düz yapıyorum. Hep düz örgü olarak öreceğim. Hani ters olarak ilmek örmüyorum hiç. Hep böyle düz. İki taraftan da. Normal örgülerde haroşa çıkır ama bunda hep düz örüyorum ama biraz farklı böyle çıkıyor. Şöyle şu şekil. Böyle örmesi bu kadar. 52 ilmek atarak başladım. Siz de yani 52 atın. Çünkü yarım metreden daha ensiz olsa 50 santimden çok iyi olmaz. Eğer biraz daha enli durmasını istiyorsanız hatta 55 60'a kadar da atabilirsiniz. Ben ipim belki yetmez dedim. Çok enli yapmadım. Böyle bu şekilde. Şimdi ben bunu yapmayacağım artık. Şimdi ucundan diğer, zaten birazcık şu kadarcık ipim kaldı. Onu diğer tarafına saçak yapacağım. Şalımın. Bunu göstermek için size göstereyim diye azıcık başladım. Şu diğer tarafının şeyini takmadım. Saçakları şöyle oldu. Bu şekil güzel olur diye düşündüm. Bakın çok hoş oldu. Şimdi bunu bu şekilde yapmak için şöyle yaptım. Bir dakika şuraya getireyim. Şu kadar uç. Hep arasının mesafesi aynı zaten. Şu ipin şu desenli yerinden, şu tüylü yerinden, dibinden şuradan kestim. Yine buradan böyle buradan keserek şöyle birkaç tane takacak kadar ikişer ikişer alıp takıyorum. Şimdi nasıl taktığımı göstereceğim. Şöyle göstermem için bu kadar yeter sanırım.
Şöyle. Şimdi bize bir tığ lazım. Şöyle tığımı aldım. Şu kestiğim iplerden, şu iplerden iki tanesini alıyorum şöyle. İkili. Üçlü de alabilirsiniz. Hani daha şey durmasını istiyorsanız. Şu şekilde şuradan baştan başlayacağım. Arasını sık seyrek onun mesafesini de ayarlayabilirsiniz. Şöyle geçirdim. Şu iki ucunu bir tutuyorum şöyle. Bu ucuyla. Uzunluğu böyle iyi oldu çünkü. Şu şekilde normal düğüm atarak bağladım. Böyle. Bakın bu şekilde. Şimdi iki tane daha alacağım. İki ip daha. Şöyle iki ipin ucunu bir tutup şöyle birazcık ara mesafe bırakıp bunu bu şekilde geçiriyorum. Bir tanesi geçmedi. Şunu da geçiriyorum. Bu iple diğer ipimi böyle normal iki düğüm attım. Böyle bakın. Sıklığını, seyrekliğini siz şeyinize, hani kendi isteğinize göre takabilirsiniz. Ben böyle çok da sık takmadım. Yine bir ikili ip aldım. Şöyle birazcık ara bırakıp bunu buradan takmıştık. Bunu da buradan takacağım. Şöyle biraz ara bırakıp taktım bir tane daha. Şöyle normal düğüm atacağım. İki ucunu bir ettim.
Şöyle uçlarının aynı hizada olmasını siz ayarlarsınız artık. Şöyle 3 taneyi taktım. Gösterdim. Yeterli sanırım. Böyle bu şekilde tamamını takacağım. Şalım bitti benim zaten. Burayı da yaparsam bitecek. Böyle çok da kolay, zevkle ördüm. Bakın ne kadar güzel bir desen ortaya çıkıyor. Böyle. Çok hoş. Böyle şalım bitti. Videom bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.